Bursaspor'da transfer olacak mı, olmayacak mı? Bursaspor camiasının en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi bu. Yeşil Beyaz takımında sportif direktör Deniz Kolgu daha önce Bursaspor'da bugüne yaptığı açıklamalarda Bursaspor'a iki transferin Adanaspor maçına çıkacağını söylemişti. Daha da geriye gidecek olursak Bursaspor ikinci Başkanı Emin Adanur, Bursaspor'da transfer çalışmalarının Özcan Bizati döneminde başladığını ilan etmişti. Ancak o tarihten bu yana Bursaspor maalesef somut bir gelişme yaşamadı transferde. Bursaspor camiası oldukça meraklı. Peki bugüne dönecek olursak neler yaşanıyor? Evet, bugüne dönecek olursak neler yaşanıyor? Deniz Kolgu daha önce iki transferin Adanaspor maçına yetişeceğini söylemişti. Ancak Deniz Kolgu'nun maalesef devre arası transfer döneminin on iki Ocak'ta dahi başlayacağını bilmemesi camiada büyük tepkilere neden olmuştu. Ama en azından sahada olmasa da belki tribünde olur umuduyla Bursaspor taraftarı bekledi ama bu gelişme de yaşanmadı. Daha sonra Erzurumspor maçına kadar Bursaspor'da transfer gelişmesi yaşanır mı yaşanmaz mı? Anlaştığı, prensip anlaşmasına vardı, e, resmi görüşmeler yaptığı futbolcular vardı. Bu futbolcular en azından Erzurumspor mücadelesine bir iki tanesi yetişir mi diyorduk? Hayır, onlar da yetişmedi. Bunun ardından yine Bursaspor Sportif Direktörü Deniz Kolgu çıktı ulusal basına. Dedi ki Ozegoviç'te anlaşma sağlandı ve bu dakikadan sonra Bursaspor'da artık ilk resmi transfer, ki biz de aynı şekilde ilk resmi transfer gerçekleşti tarzında haberler yaptık. Ama daha aradan yirmi dört saat geçmeden Bursaspor Ozegoviç'ten vazgeçti. Peki Bursaspor'un transfer tahtası açık mı kapalı mı? Bundan zaten net bir şekilde anlaşıldığı gibi kapalı. Çünkü Ozegoviç'le anlaşıldıysa neden resmi bir sözleşme imzalanmadı? dört yüz elli bin euro isteyen Ozegoviç beş yüz elli bin euro istemesinden dolayı bu transferden vazgeçildiği Bursaspor yönetimi tarafından bizlere iletildi. Bu gelişmenin ardından Bursaspor yönetimi tekrar daha önce görüştüğü Adis Jovic'e ibreyi çevirdi. Ancak bu konuyla ilgili de henüz resmi bir açıklama veya resmi bir e, evrak durumu söz konusu değil. E, Eyüpspor maçına artık kısa bir süre kaldı. Bursaspor herhangi bir transferi şu anda bile açıklasa maalesef Eyüpspor maçına da yine transfersiz çıkacak. Transfer olacak mı olmayacak mı sorusu da hala akıllarda soru işareti. Birçok taraftar olması yönünde hala bir baskı yapıyor. Olmaması yönünde de birçok baskı var. Zannediyorum Bursaspor iki üç transferle, eğer transfer tahtasını açması durumunda iki üç transferle bu sezonu kapatacak ki zaten forvet hattına mutlaka ama mutlaka bir transfer olacak. Daha sonra orta alan ve Kanada'da beklentimiz var. Defansa da Olkowski ismi gündemde, aynı Enver Cenk Şahin gibi orta alanda güçlendirmek istiyor Bursaspor takımını ama şu anda transfer tahtasının açık olmaması ve yönetimsel anlamda da bu konuyla ilgili henüz bir açıklamanın olmaması dikkat çekiyor. Sportif direktör Deniz Kolgu'nun söylediklerinin tam tersine çıkması ise camiada endişeye neden oluyor ama yönetimsel anlamda da neler yaşanıyor oldukça merak ediyorum. Çünkü Deniz Kolgu yaklaşık iki üç söylediği şeyin tam tersine çıkması kendisi adına da oldukça vahim bir durum olarak söyleyebiliriz. Bursaspor'da Eyüpspor maçı hazırlıkları devam ediyor.
Biz Bursaspor'da bugün olarak hem Eyüpspor maçı öncesi ve sonrası tekrar birlikte olacağız. Bu maçın ertelenmesi de söz konusu. Kar yağışı bildiğiniz gibi Türkiye'yi ele aldı. Birçok e, karşılaşma erteleniyor. Bakalım e, havanın durumu ve gelişmeleri e, aktarmaya sizlere devam edeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.